Garantiye alalım. Ben bir B planı yaparım.
Arkadaşlar merhaba.
Sen ise C planı.
Ha?
Pieface'in bu sınavdan geçmesine imkan yok.
Arkadaşlar merhaba.
Bu gidişle onu ana sınıfa geçiremez.
Bugün sizinle birlikte Goat Simulator'da bunu almayı göstereceğim.
Bak
Ben hiç bilmiyordum. YouTube'dan izledim.
Keşfetmek için en iyi şansı Bayan Creature çalışması.
Ha.
Yeni bir piyano olduğunu söyledi.
Yiyorsunuz.
Çalışıyor ama yine de çalışıyor.
Onu geri alamayız.
Sıkılıyorsunuz.
Keşke babası daha iyi bir bilim insanı olan birini tanısaydı.
Ölüyor.
Babama gitmek iyi bir fikir olsa bile ki değil, Pieface'i sınıftan nasıl çıkaracağız?
Gidiyorsunuz inşaat alanına. Oyunu sıfırdan da başlatabilirsiniz.
Bayan Creature, Pieface'i kursa getirdim de.
Sıfırdan başlat.
Turtanı alabilirsin Peter. Sınıfta şapkayla oturulmaz Peter. Lütfen çıkarır mısın? Teşekkür ederim.
Abi ne yapıyordun?
Yurtsever çocuğun matematik sınavından geçmesine yardım etmenin bir yolu var. Öğle tatilinde kendi sınıfında öğretmeniyle birlikte konuları tekrar ettirdi.
Aa, bunu daha önce söyleyen biri oldu. Üstelik o zaman hala mümkündü.
Bize garantili bir çözüm lazım.
Bulamadım.
Pieface sınıf tekrarına kalırsa dağılırız. Benim bir planım var. Büyük bir planımız olmalı. Mesela uzun menzilli bir kalem veya matematiği iyi bilen bir kağıt
Veya akıl takası makinesi.
veya akıl takası mı? Öyle bir şey mi var?
Bakalım var mı? Hemen küçük arkadaşıma sorayım. İşte karşınızda Profesör Hamster.
Baba!
O akıl takası makinesini geliştirmem çünkü devre kartlarını düzenlerken Hamster için elleri çok güzel.
Öyleyse Pieface'in aklını matematiği iyi bilen birinin aklıyla değiştirebiliriz.
Arkadaşlar sonunda bulabildim. En son ne olacaktı?
Lastikli onca Ne yazık ki hepsini kemirdim ve kış için yanak mırba depoladım. Eyvah! Seni kilitlemeyi unuttum. Gidelim geri dön.
Benim için bunlara gerek yok. Benim bir planım var. Evet ama benim planım daha iyi.
Şunu gördüyseniz bu taşınabilir.
Seni geliştireceğiz. Her şey yolunda gidecek.
İmdat! Güzelim güzel kızım kaçmaya çalışıyor.
Burada mesela oyunu yeni aldınız.
Bu havalı kelimelerle.
Yeni, yeni başladınız. Şunu aldınız. Şu var. Yani şu varsayalım sizde.
Hissediyor.
Oyuna yeni başlayanlara göstereyim. Yeni başlamayanlar da uzay şeyini çözemeyenler de benden bakabilir.
Daha iyi. Tuhaf bir aksanla konuştuğunu fark ederdi ama...
Yani tuhaf bir aksanla konuşan patates normal mi?
Niye?
Kim tuhaf bir aksanla konuşuyor?
Şimdi Profesör Pieface'in sırasına oturup Holmes gibi sınavına yardım edebilir değil mi?
Sonra da patates olmanın nasıl Olduğu hakkında bir makale yazıp akademik başarı elde edebilirim.
Gidelim. Öğle tatili bitiyor.
Arkadaşlar bir türlü bulamadım.
Aa, bu sorular o kadar kolay ki.
Pieface kopya çekiyor. Patatesin içine bütün pirinci yerleştirmiş olmalı. Yok öyle bir şey Walter. Patatesin cevapları söylediğini duydum. Patatesler konuşamaz Walter. Bunu yıllardır Peter'a öğretmeye çalışıyor.
Aslında ben o kağıt topumu konuşmayı kesmek için mi attın Deniz?
Ben kağıt topu filan atmadım. Ama atmış olsaydım.
Arkadaşlar ne olduğunu hiç anlamadım.
Yapacağım kız çekeceğim.
Pieface, sen kendi planını uygula. Başarabilirsin.
Bence çok iyi geçti.
Gördün mü? Planımın işe yarayacağını söylemiştim.
Hayır, senin planın değil. Patates profesör sınavın yarısında uyuyakaldı.
Ne? Kendimi tutamadım. Sınav o kadar kolaydı ki sıkıldım. Ayrıca karbonhidratlar bana uyku veriyor. Şimdi içim dışım karbonhidrat dolu.
İnşallah ben hızlıca sizin için geçiyorum. Ha, burada bunun içine giriyor. Kafam gitti. Ay.
Pieface sana cevapları söylediğini biliyorum. Nasıl yaptığını mutlaka ortaya çıkaracağım.
Bu kadar basit mi? Aa! Bunun tuşunu gösteriyor. Bunun şeyi bu kadar yükseğe zıplayabilmek.
Ben orta yaşlı akademik ödülü bir bilim insanının bedenine hapsolmuş bir patates olsaydım büyük ihtimalle...
Ben nerede olabileceğini biliyorum.
Peter bile farkındaydım. Hız treninden başlarız.
Bunu sorduğuma inanamıyorum ama patatesin bacakları olsaydı sence nereye giderdi?
Merak etme Paul. Beyin takası makinesi seni kötü kokulu profesörün bedeninden kurtaracak.
Benim babam kötü kokmuyor, birazcık kokuyor. Topraklı olduğu için. Beyin takası makinesi mi? Evet. Pieface kopya çekiyormuş. Bertie, komiser Slipper'ı çağır. Pieface'i okuldan attırıp Deniz'in Çetesini dağıtacağım.
Sonra makineye el koyup kullanarak milyarder olacağım. Dino Tam Luna Parkı'nda çok eğlendik ama patatesin izine... Ay.
Evet, Pie haklıymış. Bunu dinlediğimiz iyi olmuş, değil mi?
Evet.
Hızlı tren muhteşemdi. Patates olmak harika bir şey.
Kımıldamayın. Az önce Walter'dan isimsiz bir ihbar aldık. İhbara göre burada insanlarla kök sebzeler arasında izinsiz beyin transferi deneyleri yapılıyormuş.
İspat edin. Ne?
Beni buraya Walter getirdi. Ben burada tuhaf bir şey yapıldığını göremiyorum. Hoşçakalın.
Burada bir akıl transferi makinesi var ve bunu size ispat edeceğim. Konuş patates, konuş.
Bence akıl takası makinesinin nasıl çalıştığını Walter'a gösterelim.
Tamam Pieface. Peki neden gösteriyorum?
Çünkü seninle beyin takası yapmak istiyorum Deniz. Veya yakınlarındaki herhangi biriyle.
Evet Deniz, bence sen Pie Face'i dinle. İyi bir planı var.
Yani sen ve ben beyin takası mı yapacağız? Ama Walter'ın yardımı gerekecek.
Bakın Komiser Slipper çalışıyor. Pie Face beni kandırıp beynimi çaldı.
Oh Pieface, senin de kendine göre bir aklın var. Ama bu makine gerçek değil. Sadece bir şaka yaptık. Ben Walter Brown, polisin zamanını boşa harcadım.
Anlıyorum. Şaka uğruna beni harcadınız. Ah bu çocuklar.
Hayır, o ben o oldum. Beni kandırdı. O ben, o ben. Seni kandırdım. Onu yani.
Ha, Pieface, ayakkabının bağı çözülmüş.
Hayır, çözülmedi. Ha, anladım.
Bırakın şimdi ayakkabı bağlarını. Ben beynimin kendi başıma dönmesini istiyorum. Bu sefer başın dertte. Gidip babama söyleyeceğim.
<laughs> Walter numaranı yuttu Pieface. Üstelik planı yapan sendin. Kimse bu kadar akıllıca bir plan yapamazdı.
Oh, sağ ol Deniz. Ama Walter yanılıp benim zekamı hafife almasaydı planım işe yaramazdı.
Evet. Ne? Sınavın nasıl geçti? Profesör uyumuştu.
Kendi planımı uyguladım. Bütün rakamları küçük patatesler gibi düşündüm.
Aferin sana Peter.
Hı?
Süper. Bırak peşi. Kuaför zamanın geldi. Aa. <laughs> Fena şakalar. Buraya senin için gelmedik.
Onun için geldik. Son zamanlarda fazla sessiz oldu.
Merak etme Pieface. Biraz kibar olunca Polly'nin de morali düzelir.
Affedersin. Amma da sakarsın Pie Face.
O biraz heyecanlı. Ev hayvanlarını bilirsin. <laughs>
O hayvan değil ki. Sadece bir patates. Yaptığını beğendin mi? Babamın turta fabrikasının yeniden açılışını kutlamaya bakımsız bir kediyle gidemeyeceğimi bilmiyor musun?
Kutlayacak ne var? Herkesi işten atıp yerlerine makineler koydu.
Kesinlikle. Buna gelişme deniyor. Dur, sen kenara çekil bakalım.
Sırada Paul var.
Patatesin arkasında bekleyemem. Burası hayvan kuaförü, bu da hayvan değil. Hadi git de kendi patatesini bul bakalım.
<laughs> Onu herkes bulabilir değil mi Deniz?
Yani tabii.
Bu Paul'a hiç benzemiyor. Gözleri birbirine çok yakın. Arkadaşlar Paul'un hedesi nerede? Hem bu kahverengi ama Paul toprak rengi. İşte Paul bu.
Sadece bir patates.
Bak Paul, sen onu aldırma Paul. Deniz, sence Walter Paul konusunda haklı olabilir mi?
Ne münasebet. Walter hiçbir zaman hiçbir konuda haklı değildir.
O Paul için sadece bir patates dedi.
Arkadaşlar bunu unutmuşum şeyde olduğunu.
Hayır, en iyi ev hayvanı.
Üzgünüm.
Bir vatandaki ikinci en iyi ev hayvanı yani.
Ama onu sen bile tanıyamadın. Orada sıradan bir